Yarınki duruşmaya kadar Mertler de biz de İstanbul'un altını üstüne getireceğiz. Sakın merak etme.
Zaten adamın da saklanacak yeri kalmadı artık.
Bence Hidayet'i çoktan kaçırdık. Ya öldü ya da mafyanın elinde. Artık onu unutup başka çözümler bulmak gerek.
Ne gibi?
Bir mucize gibi.
Aslında ben kesinleşmeden seni umutlandırmak istemiyorum kuzen ama şunu bil. Sakın umutsuzluğa kapılma. Yarın gerekirse oraya mucizeyi getirip dışarı çıkaracağım sizi. Güven bana, tamam mı?
Kuzen güveniyorum. Dedemin durumunda bir değişiklik var mı?
Hayır, hayır ama doktorlar ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu nasıl yapmak kuzen? 2 haftadır adamı uyandıramadılar.
Tamam bak sakin ol. Gerekirse yurt dışına götürürüz.
Mahkeme bitmeden biraz zor. Önce hüküm belli olsun.
Çocuklar, beni biraz Cihan'la baş başa bırakır mısınız?
Tabii ki abi. Yarın mahkemede görüşürüz.
Cihan Bey, ne yapacağız yarın? Hiç mi umut yok?
Aslında var. Aranızdan biri bütün suçu üstlenirse ailenin diğer üyeleri serbest bırakılır.
Eminsiniz değil mi?
Evet ama o kişi en az 20 yıl ceza alır.
Cihan Bey, bu konuştuğumuzdan kimseye söz etmemenizi rica etsem.
Tabii ama siz de lütfen iyi düşünün.
Düşüneceğim.
Abi var mı bir gelişme?
Olmaz olur mu? Bahar ve Gökhan bizi kurtaracak bir sürü delil bulmuşlar.
Oh be.
Eminler mi peki?
Tabii. Hem dedem de çok iyiymiş.
Sonunda her şey düzeliyor ya.
Evet.
Mert arıyor. Bir haber var sanırım.
Açsana hadi.
Efendim abi. Anlat bakalım, haberleri iyi mi? Yapma ya. Tamam Mert, siz aramaya devam edin.
Allah kahretsin ya.
Dur hayatım ya.
Ya bu Hidayet'i öldürmüş bile olabilirler. O Tarık'ı bulmamız şart Gökhan. Gerekirse cehennemin dibine gidip getireceğim o herifi.
Dede. Beni duyduğunu biliyorum dede. Hiçbir şey söylemesen de biliyorum. Yalvarırım sana dede, ne olur uyan. Lütfen. Sana çok ihtiyacımız var dede. Hepimiz dağıldık sen olmayınca. Hiçbirimiz ne yapacağımızı bilmiyoruz dede. Sen iyileşirsen her şey yoluna girecek. Ne olur uyan dedeciğim. Her şey eskisi gibi olacak dede. Dede ne olur uyan.
Çok özledim seni Gülsün anne.
Ben de, ben de oğlum.
Bunu sana aldım.
Niye zahmet ettin bebeğim?
Gidiyoruz biz. Beni hatırlatacak bir şey.
Ben de senden o kadar çok şey var ki. Merak etme oğlum. Hep aklımda olacaksın.
Hala hayretler içindeyim. Tarık nasıl yapar bunu?
Bakın, asıl şimdi yakalanmazsa ailem daha da perişan olacak. Dedem hapishanede ölecek.
Siz kesin eminsiniz yani Tarık'tan haberiniz yok.
Evet, ya yok.
Bir daha düşünseniz, belki nereye gideceği aklınıza gelebilir. Yalnız ne olur iyi düşünün. Yoksa ailemin hayatı mahvolacak. Lütfen.
Nasıl bir tanem, iyi mi?
Bilmiyorum ki anneanne. Hiç kıpırdamıyor bile. Çok korkuyorum anneanne ona bir şey olacak diye.
O nasıl söz bir tanem? Güçlü adamdır Fikri Bey. Hem o eski toprak. Bak görürsün iyi olacak yavrucuğum. Pes etse ederdi. 2 haftadır savaşıyor. Kazanan da o olacak güzel gözüm.
İnşallah anneanne. Hadi benim doktoruma gidelim.
Hadi gidelim.
Baba, baba çabuk buraya gel. Annem ölüyor. Ne diyorsun oğlum sen? Çabuk ol baba ne olur.
Tahlilleri alır almaz aradım hemen. Bu mutlu haberi yüz yüze vermek istedim. Tedaviye bu kadar çabuk cevap verebileceğini sanmıyordum. Ama o kadar ilerleme kaydettin ki.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Evet, iltihap iyice azalmış. Yakında da tamamen temizlenecek.
O zaman çocuklar olabilecek mi hanım kızım?
İnşallah o da olacak. En önemli kısmı atlattık.
Ay anneanne inanamıyorum ya. Ay her şey yoluna giriyor.
Canım.
Abi ne oluyor? Bu ne şimdi? Paket taşımaya başlamışsın. Mehmet. Bak ben seni yıllardır tanıyorum. Benim için şu dünyadaki en önemli insanlardan birisin sen. Ailemi depremde kaybettiğimde, ilk aşık olduğumda, ilk kavga ettiğimde hep yanımda sen vardın. Biz birlikte büyüdük. Seni tanıyorum. Bugün bu koğuştan çıkıp giden adamla geri gelen adam aynı adam değil. Ne oldu anlat bana.
Suçu üstüme alacağım Onur.
Ne?
Şşt, sessiz ol, duydun. Suçu üzerime alacağım.
Delirdin mi abi, neden?
Delirmedim. Hepimizin birden acı çekmesindense sadece birimizin çekmesi yeterli.
Mehmet saçmalıyorsun gerçekten.
Bak, dedem iyi filan değil. Tamam mı? Komadan da çıkmadı. Ölmek üzere. Ama gözünü bir açsın hemen buraya getirecekler. Dedemin burada ölmesine izin veremem. Defne'nin babasız büyümesine izin veremem. Berk'in bu yaşta hapislerde çürümesine izin veremem. Anladın mı?
Ya sana ne olacak peki? Gümüş'e?
Öncelikle siz çıkacaksınız. Eğer hidayet bulunursa sonra da ben çıkacağım. Ama bunun yarına kadar olmayacağı kesin. Yarın mahkemede her şeyi üzerime alacağım. Anlaşıldı mı?
Engin, bir haber mi var?
Evet Gümüş, ben Şile'ye gidiyorum.
Niye?
Birkaç gündür sana söyleyecektim ama Bahar'ın şimşeklerini üzerime çekmemek için emin oluncaya kadar susmak zorunda kaldım.
Ne oldu?
Sanırım Hidayet'i bulduk.
Şaka yapıyorsun. Hadi gidelim.
Gümüş, olmaz. Bak bu çok tehlikeli. Cevdet'in adamları da peşinde. Onlardan önce bulmalıyım.
Ya ne olur ben de geleceğim hadi.
Gümüş! Zaten vakit kaybediyorum. Adam zaten sürekli yer değiştiriyor. Eğer şimdi hemen çıkıp onu bulmazsam onu mahkemeye yetiştiremem.
Ya tamam hadi geç kalmayalım hadi. Lütfen hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Engin hadi.
Abi ya. Ya bugün her şey daha kötü olursa?
Merak etme Berk. Olmayacak.
Nereden bilebiliriz ki abi?
Olmayacak dedim sana.
Tamam abi.
Allah kahretsin ya. Bir saat kaldı ya. Yetişiriz değil mi Engin?
Yetişeceğiz. Başka şansımız yok.
Ay ben kimseye gidiyorum demedim ya. Merak etmişlerdir şimdi.
Geç kalabiliriz Gümüş. Ara haber ver.
Telefonumu da almadım. Ya seninkini kullanabilir miyim?
Tamam. Hemen ara, olur mu?
Sağ olasın. Bahar ne yaptı acaba ya?
Umarım haberler iyidir.
Allah kahretsin, çekmiyor.
Dur dur. Biraz sonra bir daha ararız.
Tamam.
Yok. Telefonu da unutmuş. Nerede bu kız? Kimsenin haberi yok.
Baharlarla gitmiş olmasın?
Yok yok, şimdi konuştum Bahar'la. Dayanamamıştır, önden gitmiştir herhalde.
Baharlar iyi haberlerle gelsinler de kim ne yaparsa yapsın. Hadi biz de gidelim, geç kalacağız.
Doğru söylüyorsun, hadi.
Hadi.